Bu anlattıklarınız yaptıklarınızı haklı çıkarmaz. Hasta bir kızın lafıyla iş yapmaya kalkıyorsunuz.
Hocam yavaş yavaş hatırlıyor gibi.
Hele sen hiç konuşma. Melih denilen adamın lafıyla anahtar istemeye gittin. Rasim verseydi anahtarı alacak mıydın yani?
Biliyorsunuz bunu neden yaptığımı hocam.
Bunu neden yaptığını bilmem seni affettirmiyor. Baksana, Mert bile senin yüzünden suçu üstüne almaya kalktı.
Hocam...
Bırak ya hocam hocamı.
Bakın haklısınız.
Tamam. Şimdi söyleyeyim bakayım, benim Gözde ile ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı?
Yok.
Aslında var. Gözde Mert'e aşık oldu.
Abi nasıl bir yer burası ya? Bak daha yeni sesçilerden dayak yedim. Bir de bizi burada harcamasınlar şimdi.
Rahat ol Ali Nazik. Biz buraya harcanmaya değil, harcamaya geldik.
Melih, abicim emin misin? Bak başımıza bir iş gelmesin. Hayır, telefonları satarız yine üç beş kuruş geçer elimize.
Arkadaşım isteyen gelir, isteyen gelmez.
Melih Şahin sen misin?
Evet.
İyi, biz de sizi bekliyorduk. İçeri geçin.
Efe'cim, canım kardeşim benim. Hadi aç şu kapıyı, sonra dile benden ne dilersen.
Olmaz, açmayacağım.
Ne oluyor burada?
Ya yaptığı kayıklara bakmadık diye Efe kendini odaya kilitledi.
Ve o kayıklardan birini büyük ihtimalle bizim yarışmadan kazandığımız çekle yaptı.
Aa, durun bir de ben deneyeyim. Efe'cim, kardeşlerin en yakışıklısı. Bak ben de çok merak ettim yaptığın kayıkları. Hadi aç da bir göreyim.
Ama sadece o girer, siz giremezsiniz. Ya siz giremezsiniz dedim.
E, fişler, kredi kartı slipleri, çek yok burada.
Üf, ya nerede peki Özgür?
Bilmiyorum evet işte bilmiyorum yani.
Hay Allah.
Ya bu çek şöyle dikdörtgen bir kağıt değil mi? Üzerinde renkli bir logo vardı.
Evet.
Evet. Hadi. Yürü.
Yani şimdi Gözde'nin Mert'e aşık olduğunu nereden çıkardınız?
Gözde söyledi hocam.
Sana da söyledim oğlum.
Evet ama ben duygularından emin olduğunu sanmıyorum. Bu aralar birlikte fazla vakit geçirdik. O nedenle bir şeyler hissettiğini düşünüyor bence.
Duyguları gerçek ya da değil. Sonuçta bu Gözde'yi hayata bağladı mı bağlamadı mı?
Sen bu konuda bir şey mi gözlemledin?
Evet hocam. Gözde artık çok daha mutlu. Ben bu durumun onun bir şeyler hatırlamasına yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
Evet, Deniz haklı. Yani Gözde senin sayende bazı şeyleri hatırlamak için daha fazla çaba sarf edebilir.
Hocam ne yani? Gözde'yi seviyormuş gibi oyun mu oynayayım şimdi?
Allah Allah! Ya şimdi sana oyun oyna diyen oldu mu oğlum?
Deniz böyle bir şey önermişti de o yüzden diyorum.
E tamam canım, oyun oyun oynama zaten. Yani benim söylemek istediğim böyle kızı kesin bir dille reddedip de kalbini kırma. Sonuç itibariyle hepimiz onun hafızası yerine gelsin diye uğraşıyoruz değil mi?
Evet hocam, tabii.
Evet, o zaman hadi hep birlikte Gözde'nin yanına gidelim.
Hocam, beni bu seferlik affedin. Benim bir işim var da.
Olur peki. Hadi Mert, kalk gidelim. Ha, yalnız bak. Bir kez daha söylüyorum. Onun kalbini kıracak bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam hocam, kırmam.
E burada da yok.
Ya bir dakika. Önce sakin olmamız lazım. Baştan başlayalım. Önce Hacer Hanım gömleğin ceplerini boşalttı değil mi?
Evet.
Sonra Pelin kitabın arasına çeki koydu. Bahri amca da kitabı alıp buraya geldi ve oturmaya başladı. Sonra...
Ee, sonra e, ben gazeteleri getirdim, Bahri'ye verdim. O da e, kitabı bıraktı, gazeteleri okumaya başladı.
E Hacer Hanım devam et. Kitap nerede?
Canım işte Bahri e, gazeteleri okumayı bitirince gazeteleri kitabın üstüne koydu.
Ya tamam da o zaman gazeteler nerede?
Ya çocuklar, ben onu kapının önüne koydum.
Çöpe mi attın yani?
Vallahi evet.
Of ya of!
Vallahi bu rakam da senin için Fuat.
Bak, iki haftaya çok büyük iş var. Çok güzel parçalar getireceğim sana. Orhan, beni başka yere gönderme. Bak, içinde antika parçalar falan da var. Büyük iş diyorum ya sana, büyük iş.
Tamam, bir yüzde beş daha yaparım. Seni mi kıracağım?
Tamam peki. Ne diyeyim birader?
Yalnız üzerimde o kadar nakit yok. Yarın uğrar alırsın.
Tamam, yarın uğrarım ben sana. Ha. Bu arada yine sen kârlı çıktın. Ama büyük partide acısını çıkartırım ona göre.
Hele bir malı getir de bakarız.
Hadi eyvallah.
Abi kurban olayım dikkatli oyna. Bak varımız yoğumuz bu masada.
Evladım ben sana ağzını açma demedim mi? Git. Ee beyler, ilk elin günahı sevabı olmaz derler değil mi?
Evet, öyle derler.
Çöplerin hepsi alınmış. Gazeteler de gitti yani.
Vah vah.
Ya ne yapıp edip bu çeki bulmamız lazım. Yeniden deneyelim, adım adım gidelim.
Pırlanta değil diyorsun yani.
Yok be yavrum, ne pırlantası, öyle taş. Altınına para veriyorum. Ne diyorsun?
Bari yüz otuz olsun.
Olsun. Senin güzel hatırın uğruna olsun bakalım.
Aa. Bunlar benim sattığım kolyenin takımı değil mi?
Bunlar hızlı bir soyguncudan. E seninki de belki hırsızlık malıdır.
Yok canım. Benim ablama takılan biri hediye etmişti bunu. Semih'in öyle şeylerle ne işi olur ya?
Öyle deme. Adamın alnında hırsız diye yazacak hali yok ya.
Yok, tanıyorum ben Semih'i. Semih yapmaz öyle şeyler. Tesadüf herhalde. Ama ilginç bir tesadüf oldu.
Şimdi Bahri amca kitap okurken ne oldu? Al kitabını.
O sırada e, radyodan güzel bir Türk sanat müziği geliyordu böyle.
Nay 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 nay.
Bu ne ses Mehveş ya?
Kusura bakmayın, rahatsız ettim galiba.
Tamam buldum. Babam kitabı gazetenin arasına koyup buraya gitmemiş miydi?
E peki çantasını alıp gitti. E peki gazeteyi de mi götürdü?
Ah, dışarıda çok güzel bir hava var.
Anne sen nereden buldun bu gazeteyi?
Masanın üzerinde duruyordu. Yürüyüşe çıkarken aldım. Ne oldu ki?
Ya biz bir dans yarışmasından çek kazanmıştık ya. İşte onu kaybettik. Ve büyük ihtimalle o çek de bu gazetenin altındaki kitabın arasında.
Ha, bunu mu diyorsunuz?
Ha, anneciğim o kitap işte.
Ay!
Yok burada.
Ah çocuklar ah! Benim yüzümden perişan oldunuz. Ah kafasız Hacer ah!
Evet, beş yüz daha. Evet Melih Şahin. Görünüşe göre sadece ikimiz kaldık. Söyle bakalım, var mısın?
Melih, bak abicim ortadaki para büyük. Bu kızlarla oynamaya benzemez.
Şşş, siz sakin olun oğlum. Ben biliyorum ne yaptım ya. Eh, madem öyle ben de bunu sunuyorum. Kabul edersen varım.
Fena parça değil. Tamam, kabul ediyorum. Hadi bakalım, aç da görelim. Elinde neyin varmış.
Ah. Dört tane kız. Sarışın, kumral, esmer, kızıl. Zevkinize göre.
Fena da elin yokmuş ama ne derler bilirsin. Bu oyunda kızlara daima yazık olur.
Ama bu benim lafımdı ya.
Abi ben galiba bayılıyorum, tut beni.
Bu ayıp oldu ama. Böyle de yapılmaz ki.
Anlıyorsun değil mi Zafer? Mert'in benim için yaptığı çok büyük bir fedakarlık. Bu durumda sevgililik oyununu artık oynayamam.
Anlıyorum. Ne yapacaksın peki?
Sana haber vermeden bir şey söylemedim. Ancak her şeyin bir oyun olduğunu artık söylemek zorundayım.
Senin için nasıl uygunsa öyle yap. Zaten kaybedeceğim herkesi kaybettim.
Anlayış gösterdiğin için teşekkür ederim Zafer. Seni sonra arayacağım. Görüşürüz. Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Ama bu nasıl olur ya? Benim kazanmam gerekiyordu.
Ya Melih abicim ne yaptın ya?
Abi battık.
Hiç bu kadar kısa süren bir oyun oynamamıştım. Sağ olun çocuklar. Eğer verecek başka paranız yoksa ikileyin hadi.
Hayır. Daha bitmedi. Çıkarın cebinize ne varsa. Hadi!
Abi benim cebimde bir otobüs kartı var, bir de kütüphane kartı var ama.
Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Atın şunları dışarı.
Abi bir çay içseydik o zaman anladım ama kahvenin de kırk yıl hatırı var. Ah!
Lan Orhan. Unutmuşum. Yarın çok işim var. Uğrayamam ben sana. Sen malların parasını şu hesaba yatır, tamam mı?
Tamamdır.
Sağ olasın. Dedim ya, büyük işlerle uğraşıyorum. İkimiz de çok büyük kâr edeceğiz bu işten oğlum.
Fuat?
Banu. Senin ne işin var burada?
Takımı tamamlamaya gelmiş.
Ya tamam ama Hacer teyze sıkma canını. Bak bizi de üzüyorsun.
Yani bu çeki nasıl kaybettim aklım ermiyor.
Neyse Hacer Hanım, üzmeyin kendinizi, ne yapalım?
Bu çek senin üzerinde olmasın Hacer teyze. Belki kaybolmasın diye bir yere saklamışsındır.
Evet evet. Cebinde falan olmasın.
Bu kıyafetimde cebim yok ki.
Of ya. Ne yapacağız şimdi?
Üzülmeyin çocuklar. Bu çeki nasıl kaybettiysem zararınızı da ben karşılayacağım.
Ya Hacer teyze olur mu öyle şey?
Olur olur. Vallahi yani sıkıntıdan kaşıntı başladı bende. Of. Çek. Buldum. Buraya saklamışım. Unutmuşum.
İşte bu ya. Sonunda çekildim bu ya. Sonunda çekildim.
Ya Melih ben sana demedim mi abicim? Daha ikinci elden bütün parayı ortaya koydun ya.
Vay anam vay. Daha gençliğime doymadan ses mafyasına kurban gideceğim.
Oğlum bir dur. Buradan kurtulayım, o işi de halledeceğim, merak etme. Fırla bir taksi çağır hadi.
Abicim ne taksisi, para mı kaldı? Hepsini kaptırdık.
Bende bir otobüs kartı var ama.
Hay ben böyle şans. Tamam yürüyün o zaman, yürüyerek gideceğiz, ne yapalım?
Bunları sen mi sattın?
Saçmalama Banu. Ne alakası var? Hem benim mücevherle ne işim olur değil mi?
E demin benim mallar falan dedin. Ne alacağın var ki senin?
Yok Banu. Onunla alakası yok. Bizim başka işimiz var. Değil mi Orhan?
Tabii.
Peki bu büyük iş dediğin ne?
Banu, sana ne? Seni ne ilgilendiriyor bu ha? Söylesene.
Banu Hanım da bir kolye getirmiş.
Ee?
E'si tesadüf işte. Ben senden sonra başka bir alışveriş yaptım. Orada da takım vardı.
Anladım. Zaten eh, sıradan bir şey. Piyasada yüz tane falan vardır değil mi?
E, muhakkak.
Ya muhakkak. Hem dönüp dolaşıp herkes çiftini bulurmuş değil mi? Kolyeler bile.
Banu, hadi ben seni eve bırakayım, hadi.
Sen söylemiştin ya. Tesadüf işte.
Tesadüf değil mi? Sadece tesadüf.
Banu. Hadi canım, hadi. Görüşürüz Orhan.
Görüşürüz.
Çok bekletmedim umarım.
Yok, Gözde nasıl?
Uyuyordu. Son birkaç gün pek iyi değildi. Biz de uyandırmadık hiç.
Neden iyi değilmiş?
Bilmiyorum, söylemediler. E, sen neden çağırdın beni? Nedir önemli olan söyleyeceğin şey? Mesajda yazmışsın.
Evet. Bak Mert, benim için yaptığın şey o kadar önemli ki. Resmen kendini ateşe attın.
Senin için her şeyi göze alabileceğimi çok iyi biliyorsun Deniz.
Evet ama okuldan atılabilirdin. Yani göze aldığın şey çok büyük. Ve ben de sana bugünden sonra dürüst davranmaya karar verdim.
Niye? Bana karşı dürüst davranmadığım bir konu mu oldu?
Evet oldu. Senin iyiliğin için bana yakışmayacak bir oyun oynadım.
Ne diyorsun Deniz? Ne oyunu?
Bak, şimdi beni iyi dinle Mert. Zaten dilek notumu okuduğunda bir kısmını anlamıştın. Ama şimdi de benden duy istiyorum. Zafer'le aramda bir şey yok. Hiçbir zamanda olmadı.
Nasıl yani?
Başka birini sevdiğimi söylerken yalan söyledim.
Yani senin kalbinde sadece ben vardım, öyle mi?
Evet. Kalbimde de aklımda da sadece sen varsın. Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim.
Deniz'im, ben de seni sevmekten hiç vazgeçmedim ve vazgeçmeyeceğim. Seni çok seviyorum.